Arkadaşlar, Murat Ongan Haber kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlere birbirinden faydalı içerikler sunmaya devam ediyoruz. Faydalı bir paylaşım olacağına inanıyorum. Kanalımızdaki faydalı içeriklerden haberdar olmak için kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Her şey sizler için. Esenlikle kalın.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Burada eğlenceli ve faydalı videolar, tasarruf ipuçları, teknoloji dünyasından içerikler, keyifli seyahat deneyimleri ve müzik dolu anlar sizleri bekliyor. Hazırsanız hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Bugünkü video konumuzda sizlere fakirlerin yaptığı, zenginlerin yapmadığı on şey konusunda bilgiler vereceğiz. Faydalı bir video olacağına inanıyoruz konumuza gelecek olursak. Fakirlerin yaptığı, zenginlerin yapmadığı on şeyi tamamen derinlemesine, pratik örnekler, yanlış yapma tuzakları ve uygulanabilir adımlarla birlikte ele alıyoruz. Amacımız yargılamak değil, farkındalık yaratmak ve okuyucunun, izleyicinin hemen uygulayabileceği somut stratejiler sunmaktır. İzlemekte olduğunuz videoda her maddeyi nedenleri, gerçek hayat örneklerini, sık yapılan hataları, haftalık aylık uygulama önerilerini ve kısa egzersizleri içerecek şekilde hazırlandık. Videonun sonunda ise altmış günlük aksiyon planı ve takip için öneriler yer almaktadır. Birinci zamanı direkt paraya çevirmek. Çoğu kişi daha çok çalışırsam daha çok kazanırım mantığıyla yaşar. Bu düşünce kısa vadede işe yarasa da uzun vadede sınırlayıcıdır. Zenginler zamanı paraya dönüştürmek yerine parayı kendisi için çalıştıran sistemler kurar. Dijital ürün, lisans, kiralık mülk, otomasyon veya ekip kurarak gelir üretirler nedenleri. Güvensizlik, konfor alanı, eğitim eksikliği. Örnek: fazla mesaiyle ek gelir sağlamak yerine küçük bir online kurs hazırlayıp satmak ileride pasif gelir sağlayabilir. Hata tuzağı. Tüm enerjiyi kısa süreli gelirler için yakmak. Uygulama. Haftada dört saat sistem yan gelir bloğu ayır. altı ay sonra geliri ölç, kısa egzersiz. İlk hafta üç fikir yaz, en az birini basit bir M V P'ye çevir. İkinci anlık haz ve tüketim bağımlılığı. Yeni model telefon, gösterişli kıyafet, abonelikler ve dışarıda sık yemek gibi harcamalar anlık mutluluk verir ama uzun vadede mali disiplini bozar. Zenginler harcamadan önce bu bana bir yıl sonra ne kazandıracak diye sorar. Nedenleri: sosyal baskı, anlık dopamin arayışı, statü göstergesi isteği. Örnek: taksitle alınan pahalı eşyalar aylık bütçeyi daraltır. Aynı parayla küçük yatırımlar yapılabilir. Hata tuzağı: her indirimde bir şeyler almak. Uygulama. yirmi dört saat bekle kuralı. Artı doksan gün lüks harcamalarını yüzde elli azalt. Kısa egzersiz. otuz gün harcama günlüğü tut ve gereksizleri yüzdeyle hesapla. Üçüncü bütçe yapmamak ve görünmez harcamalar. Gelir ne kadar olursa olsun yönetim yoksa para akar.
Zenginler nakit akışını, borçlarını ve yatırım alanlarını detaylı takip eder nedenleri. Planlama eksikliği, disiplin yetersizliği, finansal okuryazarlık eksikliği. Örnek, kredi kartı sızıntıları, küçük aylık abonelikler, yıllık büyük meblağlar oluşturur hata tuzağı. Nakit akışını aylık kontrol etmeme. Uygulama. İlk otuz gün harcama günlüğü, elli bölü yirmi bölü otuz kuralıyla bütçe ayarla. Kısa egzersiz. Bu ay tüm abonelikleri listele. Gereksiz olanları iptal et. Dördüncü zaman yönetiminde savurganlık. Boş vakitlerin boşa geçirilmesi verimliliği düşürür. Zenginler zamanı yatırım yapma, öğrenme ve ilişkiler kurma amaçlı kullanır nedenleri. Dikkat dağıtıcılar, alışkanlık, low effort, eğlence seçimi. Örnek: günde iki saat sosyal medyada geçirmek yerine aynı süreyle bir kitap bitirilebilir hata tuzağı. Çok planlayıp uygulamamak. Uygulama. Pomodoro tekniği, haftalık zaman blokları. Haftada en az beş saat öğrenmeye ayır. Kısa egzersiz, yedi gün boyunca zaman çizelgesi tut. Kayıpları belirle, beşinci finansal okuryazarlıktan kaçınmak. Faiz, enflasyon, yatırım araçları konusunda cehalet yanlış kararlarla sonuçlanır. Zenginler finansal kavramları öğrenmeye yatırım yapar nedenleri. Eğitim eksikliği, karmaşık terminoloji korkusu. Örnek: taksitli borçların maliyetini hesaba katmamak bütçeyi bozar. Hata tuzağı. Kısa yoldan zengin olma vaatlerine inanmak. Uygulama. üç aylık öğrenme planı. Haftada bir finansal konu çalış. İlk yatırımı küçük miktarda dene. Kısa egzersiz. Basit bir bileşik faiz hesaplaması yap. Altıncı tek gelir kaynağına bağlı olmak. İş kaybı veya kriz anında kırılganlık yaratır. Zenginler gelirlerini çeşitlendirir. Pasif gelir, yan işler, yatırımlar. Nedenleri: konfor, zaman kıtlığı, risk algısı. Örnek: tek işten elde edilen gelire bağımlı olmak, beklenmedik iş kaybında borçlanmaya yol açar hata tuzağı. Aynı anda çok fazla projeye başlamak ve hiçbirini bitirememek. Uygulama. altı ay içinde bir yan gelir başlat. Küçük hedeflerle ilerle. Kısa egzersiz. otuz günde bir satış sayfası veya ilan hazırla. yedi. Riskten kaçınma veya kontrolsüz risk alma. İki uç yanlış vardır. Zenginler küçük testlerle risk yönetir ve hata maliyetini düşürür nedenleri. Korku, aşırı özgüven, bilgi eksikliği. Örnek, büyük bir krediyle yatırım yapmak yerine önce küçük bir pilot uygulama yapmak daha sağlıklıdır hata tuzağı. Duygusal kararlarla büyük meblağları riske atmak. Uygulama. Her risk için en kötü senaryo planı hazırla ve küçük testler yap. Kısa egzersiz. Bir fikri minimum maliyetle test et. M V P.
sekiz. Negatif çevre ve şikayet kültürü. Sürekli şikayet eden çevre motivasyonu düşürür, zenginler çevrelerini bilinçli seçer. Motive edici, üretken kişilerle vakit geçirir. Nedenleri: aile dinamikleri, sosyal çevre, alışkanlık. Örnek: gelişime kapalı bir grupla vakit geçirmek kişisel ilerlemeyi sınırlar. Hata tuzağı. Anlık kırgınlıkla çevreyi tamamen değiştirme. Dengeli adımlar daha etkilidir. Uygulama. Ayda bir yeni networking etkinliğine katıl. Üç kişiyi geliştirici listene ekle. Kısa egzersiz. Bu ay olumsuz üç davranışı sınırla ve not al. Dokuzuncu plansızlık ve hedef eksikliği. Hedefi olmayan insan rastgele yaşar. Zenginler net, ölçülebilir hedefler koyar ve takip eder. Küçük adımların tekrarı büyük sonuçlar getirir. Nedenleri: erteleme, belirsizlikten kaçınma, motivasyon eksikliği. Örnek: yıllık hedefi olmayan bir girişimci kısa sürede enerjisini kaybeder. Hata tuzağı. Çok soyut hedefler belirlemek, ölçülebilir kilometre taşları şart. Uygulama. Bir yıllık finansal hedef belirle, bunu aylara böl ve haftalık denetim yap. Kısa egzersiz. Bu hafta üç somut kilometre taşı yaz. on. Özgüven eksikliği ve içsel hikayelerin gücü. Ben yapamam. İç sesi en büyük engeldir. Zenginler içsel diyaloglarını değiştirir, küçük kazanımları kutlar ve risk almaya devam eder. Nedenleri: geçmiş travmalar, çevresel mesajlar, başarısızlık korkusu. Örnek: başarısızlıkla karşılaşınca tamamen vazgeçmek yerine hataları dönüştürüp yeni strateji geliştirmek gerekir. Hata tuzağı. Kusursuziyetçilik ve erteleme. Uygulama. Haftalık başarı günlüğü tut. Her günde en az bir küçük başarı kaydet. Kısa egzersiz. otuz gün boyunca her gün küçük bir görev tamamla ve not et. altmış günlük eylem planı ve takip. İlk otuz gün harcama günlüğü, otomatik tasarruf, yirmi dört saat kuralı, haftalık dört saat yan gelir bloğu, finansal okuryazarlık için haftada üç saat öğrenme, ikinci otuz günde küçük yatırım testleri, networking aktiviteleri ve hedef revizyonu yap. Her hafta sonuçları kaydet ve ay sonunda stratejini güncelle sonuç olarak. Bu davranışları değiştirmek kolay değildir ama imkansız da değildir. Küçük, düzenli ve ölçülebilir adımlar zamanla alışkanlığa dönüşür ve yaşamın yönünü değiştirebilir. Değişim sabır ister. İlk hafta küçük zaferler kutlanmalı, üçüncü haftada görülen ilerleme not edilmeli ve üç aylık değerlendirme ile strateji tekrar gözden geçirilmelidir. İstikrar sonuçları getirir. Bugünkü videomuzda sizlere fakirlerin yaptığı, zenginlerin yapmadığı on şey konusunda bilgiler verdik. Umarım faydalı bir video olmuştur.
Bu videonun faydalı olduğuna inanıyorsanız ve bu tür videoların daha sıklıkla gelmesini istiyorsanız, öncelikle videoyu beğenmeyi, sonra kanalımıza abone olmayı ve çanı aktif etmeyi lütfen unutmayınız. Yeni ve bilgilendirici videolarla görüşmek üzere, hoşça kalın.